Herkese merhabalar. Kalbim Mutfak Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle akşam menüsü hazırlayacağız arkadaşlar. Pirinç pilavı eşliğinde mantarlı, tavuklu saç tava yapacağız. Bütün malzemelerimi gördüğünüz gibi hazırladım. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Ocağımın altını yakıp saç tavamı koyup iyicene kızdırmıştım sacımı arkadaşlar. İçerisine yarım çay bardağı ayçiçek yağı ekliyorum gördüğünüz gibi. Doğramış olduğum kuşbaşı tavuk göğsümü de hemen sacımın içerisine döküyorum. Yağımız iyicene kızmış gördünüz. Şöyle birkaç kere karıştırıp bırakalım. Ara ara tekrardan karıştıralım. Evet, birkaç kere daha şöyle karıştıralım. Tavuklarımız suyunu çekmeye başlamış. Saç tavada inanın çok lezzetli oluyor mantarlı tavuk saç tava. Şimdi içerisine doğramış olduğum, e, domates, kırmızı biber ve yeşil biber doğramıştım arkadaşlar. E, siz kendi damak zevkinize göre domatesinizi, biberinizi azaltabilir veya çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. E, ben bu şekilde yapıyorum. Bu ayar tam oluyor, lezzetli de oluyor.
Evet, içerisine bir yemek kaşığı domates salçası ekledim. iki diş doğranmış sarımsağım ve bir tatlı kaşığı acı biber salçası arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş bütün malzememizi, salçalarımızı karıştırarak birbirine özdeşleştirelim. Evet, güzelce karıştırdım salçalarımızı. Şimdi baharatlarımızı dökelim arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı tatlı toz biber, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı da kekik ekliyorum. Bütün malzememi iyicene karıştırıyorum. Kekik mutlaka atın arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor kekikli. Baharatları siz istediğiniz kadar katabilirsiniz. Damak zevkinize kalmış. Ben bu kadar katıyorum. Bu ölçülerim tam geliyor arkadaşlar. Acı da olmuyor. Şöyle birkaç kere daha karıştırıp bırakıyorum. Evet, doğramış olduğum mantarlarım da var. Onları hemen ekliyorum ve bütün malzememi tekrardan iyicene karıştırıyorum. Şimdi mantarlarımızı da güzel karıştıralım. Suyunu, mantar da suyunu salacak şimdi. Evet, çekmesi için ağzına bir kapak kapatalım. Şöyle beş on dakika çekmesini bekleyelim arkadaşlar. Evet, mantarlarımız da suyunu salmış gördüğünüz gibi. Tam da kıvamında olmuş sebzelerle birlikte çok lezzetli görünüyor. Şöyle birkaç kere karıştırıp ocağımın altını kapatayım ve yemeğimizi dinlenmeye bırakalım arkadaşlar. Çok güzel oldu. Görüntüsü de, lezzeti de o kadar güzel arkadaşlar. Şimdi pirinç pilavı yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tavuk suyu kullanacağım. Ayçiçek yağı, yarım yemek kaşığı da tereyağı kullanacağım. Şimdi pirinçlerimizi ıslatalım. üç su bardağı pirinç kullanacağım.
Bu da üçüncü bardağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üç su bardağı pirinçle yapacağım. Üzerine de ılık su ekleyeceğim. Suyunuz sıcak olmasın, soğuk da olmasın. Mutlaka ılık su koyun arkadaşlar. Kaynar koyarsanız pirinçlerinizi haşlarsınız. Lezzetli bir pilav elde edemezsiniz. Bir tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Şöyle bir karıştıralım tuzumuzla iyicene pirinçlerimizi birlikte. İçerisine birkaç damla da limon sıkacağım. Pirinçlerimiz kırılmasın ve kar gibi bir pilavımız oluyor. Beyaz bir pilavımız oluyor arkadaşlar. Dinlenmeye bırakalım on beş dakika. Pirinçlerim dinlendi. Suda güzelce yıkadım, nişastasından arındırdım gördüğünüz gibi. Şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. Tavamı ocağımın üzerine almıştım. Altını yakıp ısıtmıştım tavamı. Şimdi yarım çay bardağı ayçiçek yağı döktüm. Evet, yağımız ısındı. Şimdi yıkamış olduğumuz pirinçleri de tavamızın içerisine alalım. Pirinçlerimizi iyicene kavuralım arkadaşlar. Pirincimizi ne kadar kavurursak o kadar lezzetli bir pilav elde ederiz arkadaşlar. Pirinçlerimizi çok güzel kavurun. Kavurabildiğiniz kadar kavurun. İyicene böyle kıtır kıtır olana kadar kavurun pirincinizi. Evet, pirincimi kavurdum. Gördüğünüz gibi kıtır kıtır oldu. Şöyle de göstermek istiyorum. Bakın. Evet. Çok güzel kavruldu. Şimdi ben tavuk suyu kullanacağım. Bir buçuk su bardağı tavuk suyu ekliyorum arkadaşlar. Bu bardağım benim bir buçuk su bardağı alıyor. Hemen bir buçuk su bardağı da su ekliyorum. Toplamda üç su bardağı su ve tavuk suyu kullandım.
Lezzetli bir pilav yapmak istiyorsanız tavuk suyu kullanın arkadaşlar. İçerisine bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Bir tatlı kaşığı da şeker ekliyorum. Ee, yarım yemek kaşığı da tereyağım vardı. Birkaç damla da limon sıkıyorum. Tereyağımı en son attım ki arkadaşlar yanmasın diye. Tereyağı hemen yanıyor biliyorsunuz. Bu sefer pilavımızda güzel bir tat olmuyor. Sonradan ekliyorum ben. Demlenmeye bırakıyorum. Şimdi pirincimiz suyunu çekene kadar demlensin. Evet, pirinçlerimiz suyunu iyicene çekmiş. Şöyle bir karıştıralım bakalım kıvamı nasıl olmuş. Evet, gayet de güzel olmuş. Pilav yaparken arkadaşlar geniş bir tencere kullanın. Pilavınız çok güzel oluyor o zaman. Dar tencerede pilavınız güzel düşmeyebilir. Elinizde varsa geniş tencere kullanın pilav yapımında. Evet, gördüğünüz gibi pirincim çok güzel çekmiş. Şimdi ağzını bir kağıt havluyla kapatıyorum. Demlenmesi için kenara bırakıyorum. Evet, pilavım dinlendi. Ağzını açalım, bir karıştıralım bakalım pilavımız nasıl olmuş. Tane tane olmuş mu? Evet, gördüğünüz gibi pilavım gerçekten tane tane oldu arkadaşlar. Tüm püf noktalarına dikkat ederseniz böyle güzel lezzetli bir pilav elde edersiniz. Bakın tane tane olmuş, gerçekten de güzel oldu pilavım. Evet, şimdi ağzını kapatalım ve kenara bırakalım pilavımızı. Evet, bu şekilde de bir sunum yapmak istedim. Gördüğünüz gibi. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı ve beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.